2 Nolu Şubemizin değerli delegeleri, yöneticileri. Öncelikle bizleri divana seçerek göstermiş olduğunuz bu teveccühten dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Değerli mücadele arkadaşlarım, önce gündemi okuyacağım, oylarınıza sunacağım. Gündem, bugünkü kongremizin gündemi, gündem 1 yoklama ve açılış. Gündem 2 Şube Genel Kurulu Başkanlık Divanı'nın oluşturulması. 3 saygı duruşu. 4 konukların tanıtımı ve konuşmaları. 5 Şube Yönetim Kurulu çalışma raporunun görüşülmesi. 6 seçimler. A. Şube Başkanı seçimi. B. Şube Yönetim, Denetim ve Disiplin Kurulu üyeleri seçimi asil ve yedek olmak üzere. 7. Kapanış. Önce şunu sormak istiyorum. Bu gündemle ilgili herhangi bir önerge var mı? Yok. Gündemin ilk iki maddesini şube başkanımız yaptı. Bu okuduğum gündemi delegelerimizin oylarına sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, çekimserler, gündem oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun.